Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. وَلَقَدْ كَذَّبَ الَّذ۪ينَ مِنْ قَبْلِهِمْ فَكَيْفَ كَانَ نَكِيرِ. أَوَلَمْ يَرَوْا إِلَى الطَّيْرِ فَوْقَهُمْ صَافَّاتٍ وَيَقْبِضْنَ مَا يُمْسِكُهُنَّ إِلَّا الرَّحْمَنُ إِنَّهُ بِكُلِّ شَيْءٍ بَصِيرٌ. أَمَّنْ هَذَا الَّذ۪ي هُوَ جُندٌ لَكُمْ يَنْصُرُكُم مِّن دُونِ الرَّحْمَنِ إِنِ الْكَافِرُونَ إِلَّا فِي غُرُورٍ. أَمَّنْ هَذَا الَّذ۪ي يَرْزُقُكُمْ إِنْ أَمْسَكَ رِزْقَهُ بَلْ لَجُّوا فِي عُتُوٍّ وَنُفُورٍ. Sadakallahul azim. Kıymetli kardeşlerim, ders çekimimiz Mülk Suresi ile devam ediyor idi. Mülk Suresinin ikinci sayfasının on sekizinci ayetine kadar okumuştuk. on sekizinci ayette kalmıştık. on yediye kadar okuduk. on sekiz ayette kaldık. Şimdi on sekizinci ayet ile yirmi birinci ayet arasını inşallah okumaya gayret göstereceğiz kıymetli kardeşlerim. Evvela talim ve tecvid üzerine okudum ve şimdi ise kelime kelime yavaş yavaş anlata anlata tecvid kaidelerine de riayet ederek ve tecvid kaidelerinden de anlataraktan inşallah dersimize devam etmek istiyorum kıymetli kardeşlerim. Sizden Beğenmeyi, abone olmayı ve paylaşmayı unutmamanızı rica ediyorum inşallah. Bu şekilde derslerimize kaldığımız yerden devam etmek, yavaş yavaş ilerlemek istiyoruz kıymetli kardeşlerim. Yüce Rabbim bizlere güzel okumayı, anlatmayı, sizlere de istifade etmeyi nasip eylesin inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Ve lekad ve lekad kezzebellezine ve lekad kezzebellezine. Buradaki zel peltek arkadaşlar. Kezzebellezine. Burada zeli bir elif çekiyoruz. Meddi tabi oluyor. Burada harfi metten ya var. Sebep met yok. Onun için arkadaşlar meddi tabi olur. Tecvid olarak. Burada velakad galgale yapıyoruz. Velakad, çünkü galgale harfi kelimenin sonunda cezimli olaraktan, yani sakin olaraktan bulunduğu için galgale olur. Velakad diye söyleyeceğiz. Kezzebellezine bir elif çekiyoruz. Min kablihim, min kablihim. Burada ihfa yapıyoruz. Burada ikla, burada galgale var. Kablihim, min kablihim. Fekeyfe kâne, meddi tabi. Fekeyfe kâne nekir. Burası med arız olur ve ra'yı ince söyleyerek duruyoruz. Çünkü arkadaşlar ra sakin, mâkabli sakin, onun mâkablinin harekesi esre olduğu için ra'yı ince söyleyeceğiz arkadaşlar. Nekir. Evelem yarav, yarav, ra'yı kalın okuyoruz. Çünkü ra'nın üstün harekesi var. Evelem yarav ilat dayri. Çünkü t kalın arkadaşlar. İlat lam ince. İlat dayri. İlat dayri. T kalın bir harf olduğu için kalın söylüyoruz. Ra'da esre aldığı için ince okuyoruz arkadaşlar. İlat dayri. Fevkahum. Kaf kalın harf olduğu için fevkahum. Vav'ı söylerken arkadaşlar dudaklarımızı ileri uzatalım. Fev, dudaklarımızı ileriye doğru toplarsak ve ve bu şekilde vav'ı çıkarmış oluruz. Fevkahum saffatin ve yakbidun ve yakbidun. Burada satı çekiyoruz dört elif. Çünkü burada çeker e, işareti var. E, ve arkadaşlar harf metten elif var. Sebep metten birinci f'de sükûnü lazım olduğu için burası meddi lazım oluyor.
Saffatin ve yakbidn. Burada dat kalın, gaf da kalın olduğu için ve yakbil kalın okuyoruz arkadaşlar. M bir elif çekiyoruz. Yumsikühünne ma yumsikühünne ma yumsikühünne bir buçuk elif miktarını tutuyoruz. Şeddeli çünkü. Ma yumsikühünne illerrahman. Medde arız yapıyoruz. Nunun üzerinde cezim varmış gibi duruyoruz. Ve burada nunun sükûnu arız yapıyoruz. Nunun üzerinde normalde ötre harekesi var ama dururken arkadaşlar cezim vererekten duruyoruz. İllerrahman. Bak cezimledim. Çünkü sükûnü sükûnü arız yaptık. Sükûnü arız olduğu için medde arız. Harf metten elif, sebep metten sükûnü arız olduğu için medde arız. Ra'yı kalın okuyoruz arkadaşlar. Çünkü üstün harekesi var. İnnehu bikulli şeyin basir. İnnehu bikulli şeyin basir. Emmen hâzellezî, emmen hâzellezî, zeli çekiyoruz bir miktarı. Burada h'yi bir çekiyoruz. Huve cündül leküm, cün ihfa yapıyoruz. Huve cündül leküm yensurukum. Burada ihfa yapıyoruz. Sat kalın, ra'yı kalın söylüyoruz. Yensurukum min dunir rahman. Min dunir rahman. Yine med arız yaptık. Nuna cezim verdik. Sükûn arız yaptığımız için med arız. Ra'yı kalın okuyoruz. Min dunir rahman. İnil kafirune. Kefi bir çekiyoruz. Ra kalın. Ra'yı da bir çekiyoruz. İnil kafirune illa fi gurur. İnil kafirune illa fi gurur. İnil kafirune. İnil kafirune illa fi gurur. Arkadaşlar burada kalalım. Fazla uzatmayalım inşallah. Kısa tutalım dersimizi. Cenab-ı Hak istifade edenlerden eylesin. Allah'a emanet olun inşallah.